Babamdan duyduğum, babam dememin sebebi biraz daha iyi anlaşılsın diye, onun oğluyum diye tabii ki övünüyoruz da, dedi ki Gavs Hazretleri demedi. Böyle bir şey duydum dedi. Bu mal kıyamete kadar çıkmayacak bu aileden. Bu mal peygamberin malıdır bu kapıda. Sorulmuş ne zamana kadar? Kıyamete kadar denilmiş. Neyle denilmiş? Neyle kalacak bu? Kur'an, sünnet ve adapla kalacak. Onun için hep Kur'an ve sünnet adabıyla bunlar aldıktan buraya kadar bu şekil gelmiştir. Seyyid Hazretleri çok eziyet çektiğini, çok içeriğini anlatmam, anlatmıyorum yani ben size. Ama yandı, pişti, tad oldu. Size bu kadarını söyleyebilirim. Ve herkes o tada koştu. Öyle kendiliğinden olmadı. Hiçbir şey kendiliğinden olmuyor. Her şey emek istiyor, gayret istiyor, çalışmak istiyor. İnsan bir mürşide hepimiz bir ilk gittiğimiz zaman bir tertemiz olmamız için tayyibüm nezzembi kemal lazemele. Günahlardan tövbe eden bir insan hiç günah işlememiş gibidir diye. İlk önce ne yapıyoruz? Bir gidince dezenktefe, dışarıdan bir dezenktefe oluyoruz. Sekiz şartı yerine getiriyoruz. Kalbe nur, nurdan vücut. Güzelce iç dış temizliyoruz. Buna gıda lazım. Tamam temizlendin de bunu nasıl idame ettireceksin? Zikir veriyorlar, hatme veriyorlar. Biraz daha ilerlemen gerekiyor. Ondan önce nazar ediyorlar. Ondan sonra zikir. Biraz daha ilerlemen gerekiyor. Hizmet veriyorlar. Biraz daha ilerlemen gerekiyor. Tecrübe veriyorlar. Biraz daha ilerlemen gerekiyor. Yakıyorlar. Biraz daha ilerlemen gerekiyor. Tat veriyorlar. Tat verince de zaten yenilmemesi mümkün değildir. Yani kısacası Seyyid Muhammed Raşid Hazretleri aynı bu şekilde tövbe etti. Anlattığım kademelerle. Gavsımız vefat edinceye kadar hiçbir şeye bakmadan yoluna devam etti. Temeli Kur'an, sünnet, adab, mürşidin emri. Seyyid Abdülbaki Hazretlerine gelince babama, ben görmedim, küçüktüm o zaman. Annem diyor, gitti Seyyid'e hemen intisap etti. Virdini de latayifleri çekiyordu, gitti kurba buyurun. Doğruysa yanlışsa amelimiz var budur, nasıl istiyorsan. Şunu tam hatırlamıyorum. Yeniden başlattı, durduğu yerden devam ettirdi, bilmiyorum onu. İlk önce kalbini verdi. Sonra kalbi bağlı olan azalarını verdi. Sonra cüssesini verdi. Boynunu büktü, ayak bastırdı. Eğer bu yolda devam etmek istiyorsak, ki ediyoruz, etmek istiyoruz, gayretlerimiz de o yönde olması lazım. Kur'an'dan ayrılmamamız lazım. Sünnetten ayrılmamamız lazım. Adaptan ayrılmamamız lazım. Mürşidin emrinden ayrılmamamız lazım. Ondan sonra bir şey onlardan isteme hakkı var bizde. İnşallah bizler o duruma gelirken bir şey isteme gereği de yoktur. Bizim sofilik görevimiz bu olunca onlar mürşitlik görevini yapmaz mı? Muhakkak yapacaktır. Onlar çok şerefli, büyük insanlardır. Ama yeter ki biz onlara layık olmaya çalışalım.